Herkese merhabalar, ben Büşra Baysal. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Oğlak Burcu'nu Mart iki bin yirmi bir tarihinde neler bekliyor, aşk, iş, para, sağlık olarak detaylıca değerlendiriyor olacağım. Şimdi isterseniz videomuza başlayabiliriz. Evet sevgili Oğlak Burçları, üç Mart tarihinde Mars'ın İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte siz Oğlak Burçlarının mücadele alanı aslında iş hayatınız, günlük rutinleriniz ve biraz da evcil hayvanlarınız olmaya başlayacak aslında. Çünkü Mars geçtiği noktada bize mücadele etmemizi söyler, harekete geçmemizi söyler ve siz Oğlak Burçlarına sanki iş hayatı ile ilgili bir hayli mücadeleye sürükleyecek gibi duruyor. Biliyorsunuz ki Şubat ayında hem retro olan bir Merkür vardı hem de Mars Boğa burcunda ve sizlerin beşinci evindeydi. Yani aşk hayatınızla ilgili aslında sizi bayağı bir mücadele ettirdi. Zaman zaman zorladı. Çocuklarla olan ilişkinizden yana, hayattan keyif aldığınız konularla ilgili sizi aslında bayağı bir zorladı. Merkür de retro olduğu için ne konuşmak istediğiniz, ne düşünmek istediğiniz, ne yapmak istediğiniz aslında çok da net değildi. Kafalar bayağı bir karışıktı. Şimdi ise artık oradaki Mars yerini bırakıyor ve ikizlere doğru geçiyor. İkizler de sizin altıncı eviniz olduğu için ne yapıyor? İş hayatı, günlük hayat değiştireceksin diyor. İş hayatınla ilgili, iş yapış şeklinle ilgili mücadele edeceksin. Hayallerin, hedeflerin neyse çok fazla çalışacaksın diyor. Ama burada sanki zaman zaman kararsızlıklar, işte bir değişken ruh halleri de söz konusu olabilir. Özellikle iş hayatınızla ilgili çok öfkeli, çok sabırsız, işte böyle agresif tutumlarda olmamaya özen göstermeniz gerekiyor. Bir başarı gelecekse eğer size iş hayatınızda muhakkak ki bu sabırla yaptığınız şeylerden gelecektir ve Mart ayında da yani aksi gibi böyle her şeye sabırsız yaklaşıyorsunuz iş hayatınız ve günlük hayatınızda. Sanki bir an önce bir şeyler netliğe kavuşsun istiyorsunuz ama siz de çok net olmayabilirsiniz. Düşüncelerinizde özellikle çok gelgitli olabilirsiniz. Birazcık bu enerjiye dikkat etmek sizler için çok faydalı olacak. Eğer ki evcil hayvanınız varsa evcil hayvanınızın sağlık durumuna birazcık daha özen göstermeniz, dikkat etmeniz gerekebilir bu süre içerisinde. Aynı zamanda on üç Mart tarihinde gerçekleşecek bir yeni ay var ve bu yeni ay sizleri üçüncü evinizden etkiliyor. Yani aile, işte yakın çevre, dost, akraba, kardeş, kuzen bunlarla ilgili yakın çevre ilişkileri, eğer ki iş yapıyorsanız, ticaretle uğraşıyorsanız bu konularla ilgili ve şehirler arası konularla ilgili sanki biraz böyle yeni başlangıçlara doğru sizi itiyor olabilir. Uzun zamandır sıkıntı yaşadığınız, sorun yaşadığınız bir ilişkiniz varsa, yakın çevre ilişkisi, az önce dediğim gibi akraba, kardeş, kuzen bunlardan biriyle olabilir veya hepsiyle de olabilir. Yani bir şekilde sorunların çözülmesi anlamına geliyor burada. Yeni bir başlangıç, yeni bir bakış açısı anlamına geliyor.
Demek ki siz Oğlak burçları artık yavaş yavaş iletişim tarzınızı değiştirmeye başlıyorsunuz. Daha empati kurmaya, daha empati kurarak konuşmaya başlıyorsunuz ve burada özellikle iş ya kendi işini yapan bir Oğlak burcuysanız da işinizi tanıtmak, pazarlamak, insanlara duyurmakla ilgili de çok güzel destekler alıp doğru ve iyi adımlar atabileceğiniz bir süre olacak sizler için Mart ayı. Ve on beş Mart tarihinde Merkür'ün de Balık burcuna geçmesiyle birlikte bir hayli konuşuyorsunuz. Yani iletişim gücünüz kuvvetli, kendinizi ifade ediş tarzınız gayet net. Çünkü artık kafanızdaki düşünceleri insanlara aktarmak isteyeceksiniz. Hem yakın çevre olsun, hem iş yaptığınız kişiler olsun, bir fikriniz var, bir projeniz var veya gerçekleştirmek istediğiniz hedefleriniz var ve bunlarla ilgili artık kafanızın içerisine dönen birçok fikri gerçek hayata, daha doğrusu hayal dünyanızdan gerçeğe indirme şansınız da olacak Mart ayı içerisinde. Yeter ki irtibat kurmuş olduğunuz insanları iyi seçin, dikkatli seçin. Sizler için faydası olabilecek kişileri doğru bir şekilde bulmaya çalışın. Ve yirmi Mart tarihinde Güneş'in Koç burcuna geçmesiyle birlikte biraz daha odak noktanız ev, aile, yuva konularına dönmeye başlayacak. Demek ki siz Oğlak burçları biraz daha sanki evle ilgili konulara odaklanıyorsunuz. Ev değiştirmek, ev almak, ev satmak, ev kiralamak veya ev dekore etmekle ilgili aslında güzel fırsatlarınız olacak. Dikkat etmeniz gereken şey ise sanki ebeveynlerle olan ilişkiye biraz dikkat etmek gerekiyor. Eğer kafanızda yuva kurmakla ilgili, ev taşımakla ilgili, bir ev kurmak, kendinize bir hayat kurmakla ilgili hedefleriniz varsa bu hedefler ne kadar gerçekçi hedefler, sizler için ne kadar sağlıklı hedefler, biraz bunları sorgulayabilirsiniz Mart sonuna doğru. Ben gerçekten istiyor muyum, hazır mıyım? Veya işte korkularınız varsa evle ilgili, yuva ile, aile ile ilgili, aile kurmakla ilgili sanki bu korkular biraz kendisini size hatırlatabilir. Bu korkuların üzerine gitmelisiniz aynı zamanda Mart sonuna doğru özellikle. Çünkü odaklanacağınız konu aslında biraz da bunlar olacak. Ve tabii ki Güneş'in yanına Venüs de eşlik ettiği için aslında güzel şanslı etkiler veriyor olacak size. Ve burada yani kendinizi şifalandırmak istediğiniz ne varsa sanki şifa da arkasından geliyor olacak sizler için. Ve tabii ki ay sonuna doğru gerçekleşecek bir de dolunayımız var ve terazi burcunda. Evet, terazi burcundaki dolunay ise size artık iş, kariyer konularıyla, hedeflerle ilgili bir takım kapanışları ve sonlanmaları getiriyor. Çünkü biliyorsunuz ki dolunay aslında hem işte hem bitiş, hem sonlanma, hem bir şeyin boyut atlaması demektir. Demek ki siz Oğlak burçları için artık iş ve kariyer hayatınızla ilgili bir şeylerin sonlanması durumu söz konusu olacak. Ve tabii ki buradaki sonlanma her zaman kötü bir sonlanma değildir. Belki eski olan bir şeyi bitireceksiniz ve çok daha iyi olan yeni bir şeye doğru adım atıyor olacaksınız sevgili Oğlak burçları.
Evet, şöyle bir bakıyorum. Başka söylemediğim bir şey var mı Mart ayı ile ilgili? İlişkilere dikkat ediyoruz, konuşmalara dikkat edeceğiz, empati kurmaya çalışacağız. İşimizi pazarlamakla, tanıtmakla ilgili doğru kişilerle irtibat halinde olacağız. Aynı zamanda sağlık, günlük rutinler, bunlara dikkat, öfkeye dikkat ve iş hayatında aceleci tutumlara dikkat etmeniz yönünde sizleri uyarıyor olacağım sevgili Oğlak burçları. Evet, Mart ayı burç yorumlarımızın da böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.